Tanışmaya gidiyor Buket. Annesiyle ve kız kardeşiyle. E, ufak bir detay vereceğim. Annesinin saç rengi platin. Ben ne zaman detay versem şomazlık diye de ben yani. Bir gün Buket arkadaşlarıyla dışarı çıkıyor. Mehmet arıyor, nerede olduğunu soruyor ve işte bir takım kıskançlıklar. İşte normalde yapmayacağı şeyler hani bunlar öyle anlatıyor. Normalde bu kadar sıkmaz, bu kadar aramaz, etmez. İşte neredesin, ne yapıyorsun, saat kaç oldu, niye oturuyorsun? Bu arada gerçekten çocuk öyle biri değil dedi yani hani böyle sorunlar çıkaracak bir insan değil. Neyse o gün kavga ediyorlar falan. Böyle aralarına biraz soğukluk giriyor bu tartışmadan sonra. İlişkileri de artık yavaştan toksikliğe doğru devam ediyor. Buket diyor ki kız kardeşiyle işte buluşacaktık, bir kahve içecektik beraber, yani aramız biraz daha iyi olsun. Beni diyor ki o gün ekti. Ben de çok fazla problem etmedim. Sonrasında da arası bende biraz daha soğuk olmaya başladı dedi. Yani topluca ailece soğuklar bizim Buket'e. Buket de araları düzelsin işte Mehmet'le de hani belki aralarında daha iyi şeyler olur diye diyor ki Mehmet diyor hadi diyor gel diyor hafta sonu birlikte işte size kahvaltıya geleyim ben birlikte kahvaltı edelim. Mehmet de işte kabul ediyor. Tamam gel işte beraber vakit geçirelim. Neyse işte pazar günü oluyor. Bizim kız hazırlanıyor güzelce gidiyorlar bunun evine. Neyse işte her şey çok güzel kahvaltı ediyorlar falan. Ama kız kardeşindeki ve Mehmet'teki o soğukluğu alıyor bizim kız. Yani anlıyor, anladım hani bir yerde istenip istenmediği. Neyse kahvaltı ediyorlar işte topluyorlar birlikte sofrayı falan. Buket diyor ki ya hani böyle bir şekilde odasına böyle gitme hissi içimde uyandı. Hani odasına gidip böyle sanki bir şey varmış gibi hissettim. Gerçekten arkadaşlar kadınlar hisseder ve kadınlar hissetmez diyenler hadi bu olaya da hissetme, hissetmiyorsunuz deyin. Ah bir de konuşabilsem. Neyse diyor ki işte bir bahaneyle gideceğim. Düşünüyorum ne desem de gitsem. Aklıma da böyle üşümek geldi. Şey diyor işte Mehmet işte ben seni odandan bir hırka alacağım falan. Neyse gidiyor odasına, tamam mı, hırka almaya. Tam işte hırka arayacakken hani böyle etrafa bakıyor. Bakıyor ki komodinin üzerinde. Arkadaşlar bilir misiniz bilmiyorum. E böyle isim yazılı kemerler, cüzdanlar olur ya. Böyle kutuda hani kemer, cüzdan, kalem, işte fincan neyse. Hani böyle çiçek sepetinde falan olur. Kafamı bir çevirdim de hani orada gördüm onları. Neyse ondan sonra gidiyor içeri, tamam mı? Ondan sonra annesi gidiyor çay koymaya. İşte e, kız kardeşi aralarından çekiliyor. Bunlar baş başa kalıyorlar. Soruyor hemen, diyor ki odamda böyle böyle bir şey gördüm. Bunu sana kim aldı? Diyor ki biliyorum aslında hani işin içinde bir şey olduğunu biliyorum ama yine de sormak istedim. Mehmet'in falan böyle biraz eli ayağı titriyor, böyle gözler fıldır fıldır. Birden diyor ki kardeşim. Ben de hani geçiştirmiş gibi yaptım dedi. Hani tamam okey inandım gibi yaptım ama bu işin peşini bırakmayacağım dedi. Neyse işte oturduk, çıkarken de işte kardeşin adı Ela olsun. Çıkarken de Ela'ya demiş ki hani kapının önünde. Abine aldığın e, cüzdanı ve kemeri çok beğendim. Nereden aldın?
Ela böyle duruyor, ne kemeri falan demiş. Bizim kız orada çakıyor zaten. Sonra diyor ki ha geçen aldım. Ama bunu söylerken de böyle kaşı gözü ayrı oynuyor. Belli yani yalan söylediği. Neyse bu olayın üstünden geçiyor böyle birkaç hafta. Mehmet'le buluşacaklar. Mehmet bunu arabayla almaya geliyor. Koltuğa biniyor, bakıyor ki sarı bir saç. Ama bu saç düz değil, kıvırcık sarı bir saç. Mehmet'e soruyor bu saç nereden, bu saç kimin, kıvırcık ve sarı. Mehmet diyor ki annemin saçı. Hani ben size demiştim ya saçı sarı diye. Diyor ki e bu saç kıvırcık. Mehmet de diyor ki yok işte denk gelmiştir falan. Orada tamamen artık hani ben aldatılıyorum damgası vuruyor kendine. Neyse o gün bitti, eve gittim diyor. Dedik işte o gün araba stories çektim bir tane onun arabasında. Attım ve onu etiketledim. Ama dedi hiçbir şekilde gördü ama işte etiketlemiyor falan. Mehmet'e de soruyor, diyor ki yani mantık olarak hani niye etiketlemiyorsun, beraberiz sonuçta. İşte yine bir yalan uyduruyor, diyor ki işte ben bugün normalde bir başka bir arkadaşıma söz verdim. Şimdi etiketlersem ayıp olur, hani beni ektin gibisinden der bana diyor. Arkadaşlar çok iyi yalan söyleyen ve profesyonel yalancı olan erkeklerden korkun. Çünkü hepimizi inandırabilecek potansiyeldeler ve bazılarının aldattıklarını anlayamıyorsunuz. Gerçekten çok iyi yalan söylüyorlar. Hani ben